Merhabalar arkadaşlar, nasılsınız? İyi misiniz? Ben çok iyiyim. Yani sizi çok özlemişim. Aa, kutunun geleceği gün ama kutu gelmiyor. Neyse biz adayı çağıralım oyuna. Ada bakalım oyunda mı? Melinda mı? Hayır. Belki e, ada oyunda olabilir. Gidelim. Ada P K X'de oynasana. Evet işte video çekiyorum şimdiden. Arkadaşlar bekleyin. Bekleyin. Arkadaşlar neyse devam edelim. Bek buraya bakalım. Ben bunu almıştım bu arada. Şöyle I did it all you diye bir şarkı çalıyor. Aa bakın bu. Evet bu. Ve ada gel gelsin. Bekleyelim. Hmm, bekleyin. Buradan almamız gerek. Ne çıkacak? Ya zaten hep böyle şanssızlık çıkar ya. Oyunda mı bakalım? Ada neredesin? He. Hmm. Böyle yazıyorduk değil mi? Birazcık arkadaş eksiğinden çıkmış olabiliriz. Hmm. Evet. Arkadaşlık isteyenler çıkmıştı. Çok pardon. <laughs> Evet, devam edelim. Şimdi gelmiş olabilir herhangi biri. Evet, gidelim. Ziyarete gidiyoruz. Arkadaşlar bekleyin. Ve geldik. En iyi dostuma da. Hatta ben de aynı kıyafetleri almış olabilirim. Bekleyin. Yani kendim tıkla. Evet. Şimdi ben de aynısını almış olabilirim biraz. Evet. Şimdi devam edelim. Ada hareket etmiyor. Heykel kaldı galiba. <clears throat> Benim de o şapkayı almam gerek ama şuradan alabiliyorduk. Buradan alıyorduk. Şurada yakın olmuyor. Neyse boş verin, gelin. Nerede? Heh. Şimdi biz adayla bir takas etmek istedik. Gel bakalım. Takas. Tamam. Şimdi sen ne verirsin adacığım? Konuş.
Konuş. Ya konuşsana.
İstemiyorum.
Konuş. <laughs> Ya konuş. Arkadaşlar Ada konuşmuyor.
En eski pet.
Evet. <gasps> Ay çok tatlısın.
En eski peti verdim.
Ben de sana karşılığında ne verebilirim? Ben bunun adını değiştirmiş üç kedişin. Şimdi ne versem? İyi. Tamam, ben Kuromi kedisi veriyorum o zaman gayet. Kuromi'ye karşı Kuromi olmaz ama. Ada. O zaman ben Umut Ayıcı'yı vereyim. Hmm. Oh. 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 Oh my. Tamam. Kabul edebilirim. Neyse buraya acaba. Hmm. Ne yazacak? Bekleyin. Saat bu mu? Yani hmm. Şimdi. Ama aynısı yok. Şöyle şu. Bir de son olarak bu. Nasıl peki? Neyse boş verin. Hadi hadi hadi. Evet arkadaşlar tamam. Neyse arkadaşlar boş verin. Neyse. Hayır. İstemiyorum. Gelin hadi. Başlayalım iki saattir. Ay ne oldu be? <laughs> Durun. Neyse boş verin. Hadi gidelim. Ada arabama binsene. Bin arabama. Bin. Kız binsene kız.
Ya Ada bin. Aynısını alma. Kiraladı arkadaşlar, bu kiraladı. Kesinlikle kiraladı bu. Bin Ada. Ben biliyorum, onun tablet telefonu benim yanımda. Ya gelsene. Nereye uçtu göklerde kartal gibi? Arkadaşlar Ada uçtu. Artık kendi başımıza. Arkadaşlar, arkadaşlar bekleyin. Ay pardon arkadaşlar. Ah, kızı uyandırmaya gideyim bari. Kızım uyan artık. Hadi fıstık. Hadi uyan. Hadi gel. Ya bana öyle şeyler, suratlar falan yapma. Hadi ben bir suçum yok. Hadi kahvaltıya yürü. Kızım hayır. Gidemem. Hadi kahvaltıyı yapacaksın. Geç şuraya bakalım. Ben sana beslenmeni hazırlayacağım. Al bakalım birazcık pizza. Al.
Şey, kekin iki tanesini yedin mi?
Al bakalım.
Ha?
Afiyet olsun.
İşte beslenmen
Şuraya da etlerini koydum. Evet. Arkadaşlar boy boş vereyim. Ben anneyim ne de olsa. Anneler her zaman çocukların iyiliğini düşünür. Geç bakalım kızım, gelsene. Çantamı. He, çantanı hazırlamayı unutmuşuz değil mi? İşte al bakalım çantanı. Ben sana takayım. Hadi. Bu niye olmuyor? Oldu mu? Evet, çantanı takmasın, evet. Neyse. Tamam, gel gel kızım. Kızım. Kızım neredesin? Gel kızım, seni standart yapacağız. Herkes K-pop'a çok hayran. Zaten sen K-pop'sun. Biliyoruz. Gel bakalım, arabanı hazırlayayım. Ay kızım gelir. Gelsene. Kızım. Hadi bin. Bin. Kızım bekle. Sana kucağıma atacağım. Kızım hadi bakalım. Hmm. Okul çıkışı. Tamam kızım, bugün ben sana okul çıkışı almayacağım, tamam mı?
Hadi bakalım. Geldik. Hızlanalım ya. Bu ne? Bu kadar yavaşlık oldu. Koş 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 koş. Geç kalmadık inşallah. Şuraya park edelim. Hadi in kızım. Görüşürüz. Seni seviyorum. Ah, dünya ne kadar iyi. Ay. <laughs> Ah, hızlan ya. Bu motor niye bu kadar bozuk anlamadım ki. Ay. Ay. <laughs> Birazcık sert düştüm, motorlarıma bakayım. Heh, yok. Bunlar altın ya. Çok bir şey olmuyor. Gidelim. Şuraya park edelim arabayı. Ay Allah. Şey bas. Hmm, şimdi gidelim bakalım. Ay anahtar niye açmıyor? Şimdi ay kızım ya. Kızımı çok özlüyorum. Neyse. Gidip bir kahvaltı yiyeyim de. Kızım birazcık yemişti, ben de yiyeyim. Aa, kızım yeni video mu açtı okulunda? Ne kadar güzel. İzleyebilirim onu. Şuradan yemek almam gerek ama. Şöyle alayım. Pizzayı hazırlamıştım. Ay yiyeyim ya. Yedim. Kapıyı çalıyorlar. Yiyeyim. Ay. Kim o? Geldim geldim. Geldim. Geldim hadi. Çık çık. Ay dışarıya çıktım yanlışlıkla. Çık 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 çık. Açılmıyor. Heh kızım. Hoş geldin. Birazcık zil çalayım. Birazcık zil çalayım. Kızım sen burada bekle. Ben gidiyorum.